Sağ ol abi.
Sen oyun mu oynuyorsun?
Yok ya, su faturasını yatırmayı unutmuşum da onu yatırıyordum.
Stuttgart.
Efendim abi?
Almanya'dan dayı oğlu aradı. Stuttgart maçı kesin kazanacakmış. Arabanı sat, evini sat, ne kadar malın varsa yatır Stuttgart'ta dedi.
Ne diyorsun abi ya?
1'e 3 veriyor. 100 lira yatırdım, 300 lira alacağım. Haftalık rakı parası oğlum. <laughs> Stuttgart boru değil ya.
Kaçta mı maç?
Yarım saat sonra falan alacağım.
E o zaman ben internetten oynayayım. Ama ne olur Necla'nın haberi olmasın, ağzıma sıçar. Yok yanlış anlama da hani şimdi alkol malkol ağzıma.
Ev hanım mıyız oğlum biz, dedikodu yapacağız.
Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. 2 Aralık Cumartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar geçmeden önce dün ne yaptık ne ettik söyleyelim. Avustralya Ligi'nden bu maça karşılıklı gol var ve üst dedik. Schalke maçında ev sahibi 2 golü aldık. Hamburg maçında 2.5 üst ve karşılıklı gol var gelir dedik. O da geldi. Köln maçında karşılıklı gol var. Ya, ikinci tercihimiz ise Köln yarı kazanır. Deplasman yarı kazanır aldık. Karşılıklı gol varımız gelmedi. Şu Espanyol maçı zaten canlı değerlendirmiştik. Onu geçtik. Köln de yarı kazanır geldi. Var gelmedi. Karşılıklı golümüz gelmedi. Kombinimizde de o vardı. O maçtan kupon kaybetti. Monza maçında Juventus biz ne dedik? 2-3 gol arası dedik. O da geldi. Anderlecht maçında da karşılıklı gol var dedik. O da geldi. Yani sadece Köln maçında Darmstadt gol atamadı. Yoksa Köln yine yarı kazanırını almıştık. Yani neredeyse full çektik. <clears throat> Bugünkü maçlara geçmiş olursak nelere oynayacağız bakacağız. Çok fazla maç var. Ben ekstra 7 tane daha söyleyeceğim. Onlar ekstra ama. Bazıları istemiş. Hani sabah erkenden vesaire. Ya da başka liglerden. Dileyenler onlara girebilir tabii ki. Ben şimdi ana maçlarımı söyleyeyim. İlk maçımız Bayern Münih Union Berlin'le. Bildiğiniz gibi Union Berlin çok kötü gidiyor.
Ligde falan. Toparlanmaya çalışıyor ama sanmıyorum toparlanacaklarını. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde Kopenhag'la berabere kaldı. Çok saçma bir maçtı. Gidip izlerseniz zaten anlarsınız. Ben burada Bayern Münih'in patlama yapacağını düşünüyorum. Bayern Münih ev sahibi 3 gol atacağını düşünüyorum. 1.46 oranı var. İkinci, biraz daha oran yükseltmek amacıyla söylüyorum. İkinci tercihim ise ilk yarı 2 gol çıkacağını düşünüyorum. İlk yarı hızlı başlar, 1.78 oranı var. Geçtik Bochum Wolfsburg maçına. Bu maçta ben Wolfsburg'un daha bir adım daha önde görüyorum. Ama ev sahibi takım da gol atacaktır. Karşılıklı gol var. Güzel bir tercih olacaktır. İkinci tercihim ise yüksek oranları riskli olarak ne denilebilir? Maç sonu 2 ve karşılıklı gol var derseniz 3.42 oranı tek maçtan. Bunun da sistem kuponlarını deneyebilirsiniz. Geçtik Leipzig Heidenheim. Leipzig aynı Bayern maçı gibi ben bu maçta da patlama yapacağını düşünüyorum. Direkt zaten oran yok. 1 ve 2.5 üst yaparsanız combo tercihlerde, bakalım nerede o? Evet. 1.48 oranı var arkadaşlar. Bu arada oranları iddaa.com'dan bakıyorum. Orada %10, %15 daha fazla. Ve aynı şekil Leipzig maçında hızlı başlar. İlk yarı 2 gol 1.88 oranı var arkadaşlar. Dileyenler onu da alabilir. İkinci tercih ideal. Hoffenheim Mönchengladbach, bu maçı kesinlikle izlemeniz tavsiye ederim. Çünkü bol pozisyonlu ve güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Direkt karşılıklı gol var ve üst 1.40 oranı var. Ana tercihimiz güzel olur. Ana kuponlara girebilecek bir maç. Tabii herkes bu maça böyle oynayacak ama bu durmaz yani. İki takım da durmaz. Yapacak bir şey yok. Kesinlikle hani bol pozisyon olacaktır. Yani 10 tane net kaçmazsa bu dediğimiz tercih gelmez. İkinci tercihimiz 3.5 üst veya ilk yarı 1.5 üst. İkisi de geleceğini düşünüyorum. İkisinin de oranı 1.80 veya 1.87 civarında. Biraz daha abartarak söylersek ilk yarı karşılıklı gol var. 2.83 oranı var arkadaşlar. O da riskli kuponları, hani sistem kuponları. Ana tercihimiz combo bahislerde üst ve karşılıklı gol vardı Hoffenheim maçında. 1.40 oranı var. Ana kupona girebilecek. Geçelim <clears throat> İngiltere'ye Brentford Luton'la karşılaşacak. Burada ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum açıkçası. Ama her ne olur ne olmaz ev sahibinin bu takıma kendi evinde 2 gol atabilecek potansiyeli olduğu için ev sahibi 2 golünü aldım arkadaşlar. Oranı da 1.46, güzel, ideal bir oran. Dileyenler alabilir. Adana Demir Samsunspor. Burada Adana Demir'e güzel bir oran açmışlar. Bilmiyorum niye. Sakatı falan da tabii yine bakarsınız ama yani forvet Balotelli zaten yok. Bir defansında bir eksik vardı Adana'nın benim bildiğim kadarıyla. Ama Adana yenecektir bence. Samsun deplasmanlarda kötü oynuyor. Ben ne oynayacağım? Aynı şekilde Brentford'da ne demişsek Adana 2 gol atar. 1.47 oranı var. Dileyenler alabilir arkadaşlar. Ve aynı orantılı bir tercih daha var. Ev sahibi ilk yarı hızlı başlayacağından dolayı bir gol ilk yarıdan atacaktır. 1.51 oranı var. Dileyenler onu da alabilir. İkisini de bekliyorum zaten. Pendik Galatasaray. Galatasaray yorgun tabii ki de. Ama ne olursa olsun Galatasaray Pendik'i bence yenecektir rahat bir şekilde. 2 ve 2.5 üst diyorum arkadaşlar. Pendik de belki bir gol atar. Ben karşılaşmayı 3-1 bekliyorum açıkçası. 2 ve 2.5 üst yaparsanız 1.64 oran olur. İdeal, güzel bir maç olur. İdeal bir kombinlere girebilir arkadaşlar. Geçtik Stuttgart Werder Bremen. Burada tabii ki ev sahibine çok yüklenecekler. Stuttgart Almanya'dan dayı oğlu aradı. Evi, arabayı satmaz. Stuttgart'a basın. Tabii ki öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Burada ne diyebiliriz? Açıkçası ben yine Stuttgart'a gideceğim. Kazandırıyor abi. Kazandıran takıma gideceksin. Kaybedene kadar gideceksin. Ben 1 ve 2.5 üst aldım. Direkt tek tercihim. Maç sonu 1 ve 2.5 üst 1.74 oranı var arkadaşlar. Şimdi ben diyorum ki 2.5 üste gitsem oran yok. Maç sonuya gitsem yine oran yok. İkisini de alayım, tek tercih geçeyim. İdeal bir kombinimde değerlendiririm. 1.74 gibi güzel bir oranı var.
Fortuna Sittard Vitesse maçına geçmiş olursak. Burada tek bir tercih vereceğim. Öyle gözüme çarptı arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Güzel bir maç olur. İkisinden de birer gol beklerim açıkçası. 1.58 gibi bir oranı var. Dilerseniz onu da alabilirsiniz. Zürih <clears throat> çok iyi bir sene. Young Boys'u yendiler. En son galiba. Ne zaman da hatırlamıyorum. Bu maçta yine kazanmak isteyecektir. Oranı müthiş açılmış. Tabi bu neyden kaynaklıdır? Sakat oyuncu falan yoksa sıkıntı yok. Ama bir yandan ev sahibi tam gol yiyor ama atıyor da. Şimdi hani Zürih de atacaktır. Şimdi 2-2 olasılığı falan var ya hani maç skoru. Skoru 2-2'de kalabilir. O tarzdan dolayı 1.70 civarında açılmış. Ben ne yapacağım? Tabii riskli kuponlarda deneyeceğim. Ben ana tercihime geleyim. Ana tercihim 2.5 gol üzerinde. Rahat bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. 1.51 oranı var. <clears throat> İkinci tercihim biraz daha yüksek. Hani deplasman kazanırına gideceksek bence 2 golle gidelim. Yani deplasman 2 gol atar. Tercihimiz de 1.70 arkadaşlar. 1.70 gibi bir güzel bir oran var. Eğer ki maç sonu Zürih'e gidecekseniz de şöyle gidelim. Riskli olarak sistem kuponlarına karşılıklı gol var ve maç sonu 2. Yani Zürih gol değer kazanır da. Yani 3.16 oranı var arkadaşlar. Çok güzel bir oran. Dileyenler alabilir tabii ki de. Bizim ana maçlarımızdan son maçımız Newcastle Manchester United. Bu karşılaşmada tabii Manchester United Galatasaray'la 3-3 kaldı. Galatasaray'ımız çok güzel oynadı. Çok boş pozisyonlar verdik diyebiliriz. Neyse geçelim. Ben bu karşılaşmada ev sahibinden yanayım. Çoğu kişinin düşündüğü gibi. Ama United de gol atacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle. Ne olur ne olmaz ben 3 golün çıkabileceğini düşünüyorum. Kim atarsa atsın 1.61 gibi bir oranı var. Bu ana tercihimdir. İkinci tercihim ev sahibi 2 gol atar. Yani ev sahibi 2 gol atar öyle üste gider diye bir düşüncem var. Onun da oranı 1.69. Bir de bu maçta korner bekliyorum arkadaşlar. Özellikle Newcastle tarafından hani 5-6 falan 6-7'ye kadar da bekliyorum Newcastle'dan. Geri kalan da United tamamlar diye düşünüyorum. 9.5 üst korner tercihim. 1.57 gibi bir oranı var.
Bu maçta 4 tercih veriyorum toplam. Evet fazla oldu. Ama şöyle bir diğer kısmında var ya hani iddianın belirlediği. Ev yarı kazanır var. Ev herhangi bir yarı kazanır. Oranı 1.40 arkadaşlar. Hani maç sonuna girmek istemeyen arkadaşlar ev sahibi bir yarı kazanır. Bana göre çok güzel ve makul 1.40 oranı var. Dileyenler orayı da o tercihi de alabilir. Bazılarının gözünden kaçmış olabilir. Bazen bizde de öyle oluyor. Ben yine söyleyeyim. Ev sahibi bir yarı kazanacağını düşünüyorum. Yani 1.40'tan ana kuponlara girebilir arkadaşlar. Newcastle maçı. Şimdi bizim ana maçlarımız buydu. <clears throat> Videoda programımız da 13 dakikaya geldi. Benim ekstra toplamda 7 tane daha vereceğim. Ekstra. Onlar hangi maçlar olacak? Hemen size göstereyim. Şimdi Avustralya Ligi'nde iyiyiz. Yani ben genelde zaten değerlendiriyorum. Sabah saat 9.30'da Western United maçı var. Western Wellington'la oynuyor. Burada ev sahibi ben önde görüyorum. Çok kötü gidiyorlar ama bu maç patlama maçı olabilir. O yüzden deplasmanın da gol atabilme potansiyelinden dolayı 3 gol çıkabilir. Oran da 1.49. Sabah oynayacakları için arkadaşlar ben şimdi kimseye demiyorum hani şunu şunu oynayın. <clears throat> Bu ekstra yani. Ekstra maçlarım. Geldik Sydney'de ev sahibi. Burada da ev sahibi çok kötü bu sene. Burada da ben hani iki takımın da atabileceği, Sydney ev sahibinin daha çok atacağını, hatta üstte tek başına götürebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden dolayı 3 gol çıkar, 2.5 üst 1.40 oranı var. Dileyenler bunu da alabilir. Ve Rusya'dan bir maçım vardı arkadaşlar. Dileyenler bunları alabilir. Bunlar ekstradır. Sochi bu maçta açıkçası net böyle bir karşılıklı gol var gibi gözüküyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. İki takım da birbirine bir gol atacaktır. Bence deplasman takımı riskli olarak belki maç sonu 2 denilebilir riskli kuponlarda. Ama bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. 1.51 gibi bir oranı var. Dileyenler onu da alabilir. Bu 3 oldu. Girona maçımız vardı. Biz çok geçmişiz, gitmişiz. Girona Valencia maçımız arkadaşlar.
Bu maçta ne kadar alt gibi gözükse de böyle defansif yönden Girona öyle değil. Valencia'da hani bu deplasmanda yapamaz bence, sanmıyorum. Bu yüzden bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. Ev sahibinden yüksek tempo ve 3 golün çıkabileceğini düşünüyorum. 1.69 gibi bir oranı var. Valencia'da katkı yaparsa bizim için çok iyi olur tabii ki de. Biz 3 golü aldık. Kenara çekildik arkada. Bunlar ekstra maçlarımız. Hani bazıları söylemişti, bana yazmışlardı. Tabii ki bunları değerlendirecektim ama ana maçlarımı zaten söyledim. Atletik Bilbao, Rayo Vallecano. Evet. Şimdi geçen grupta Telegram grubumuza gelebilirsiniz bu arada. Ücretsizdir. Videonun açıklama kısmında var. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başta söylemeyi unuttum galiba. Benim kafa gitti. Daha gecenin 3'ünde video çekiyoruz. Rayo Vallecano geçen Barça maçında biri bana söyledi. Ben dedim ki Vallecano atar. Yani atar. Maç 1-1 bitti. Adam maç sonu 2. Ya Barcelona'ya güvenmem. Ev sahibinin golünü almıştık, kazandık. <clears throat> Burada da bu maçlar ekstra hani biraz riskli olabilir. O yüzden bu maçlara fazla az misli girin. Yani fazla bir şey girmeyin. Takiplik. Tabi diğer türlü de fazla girmeyin de. Neyse geçtik. Burada ben Atletik Bilbao'ya yine gol atabileceğini düşünüyorum. Ve bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. Oran da tatmin edici, 1.73 gibi bir oranı var. İkinci yüksek oranlı yani sistem kuponlarına girecek bir maç. O ikinci tercihim de neyin? Maç sonu 1 ve karşılıklı gol var. Yani karşılıklı gol var gelecek ama Bilbao da kazanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu maç hakkında. Yorumlara yazabilirsiniz tabii ki de. Şu maçı da alayım. Başka hangi maçımız var? Evet bakalım İngiltere Ligi'nden vardı. Coventry. Coventry. Ben bunu en son Coventry'nin son maçını izlediğim zaman çok atak oynayan takımlar ikisi de açıkçası.
Ev sahibi zaten kendi evinde çok sağlam oynayan ve baskılı. Deplasmanda aynı şekilde katkı vereceğini düşünüyorum. İlk tercihim 2.5 gol üzeridir. 1.52 oranı var arkadaşlar. İki takım da atabilir. Karşılıklı gol var da girebilirsiniz. Büyük ihtimalle gelecektir ama ben üst girdim. İkinci tercihim de var arkadaşlar. O da ne? Çok pozisyon beklenen maçlarda korner almak mantıklıdır. Bu yüzden ben korneri 9.5 üst korner açılmış en alttan. 1.47 oranı var arkadaşlar. Dileyenler onu da değerlendirebilir. Geçtik. Başka maç kaldı mı? Everton maçı var arkadaşlar. Aynen, sadece Everton maçımız kaldı. Everton maçına da korner gireceğiz. Evet, sadece kornere gireceğiz. Everton maçında da bol pozisyonlu olacaktır. Everton artık bir şeylerin dönmesi lazım. Gerçekten böyle olmuyor. O yüzden dolayı iki takımın da bol pozisyona girecektir. Bu pozisyonlarına korner bekliyorum açıkçası. Gollere gitmedim. O yüzden kornere gittim. 8.5 üst korner, 9 korner çıkar. 1.42 oranı var. İlk yarıdan 5 korner, yani 4.5 üst ilk yarı 1.77 oranı var arkadaşlar. Maçlarımız bu kadardı. Cumartesi günü çok maç olduğunun farkındayım ama bak demek istediğim şu arkadaşlar, 7 tane maçı ekstra olarak, yani mesela Western United Wellington maçı, Avustralya Ligi yani Sydney, bu maçlar ekstra, Girona maçı ekstra, işte Everton maçı vesaire, onlar ekstradır. Yani hani bazıları istiyor tahmin falan, ben o yüzden söylüyorum. Her neyse, videoyu bu kadar uzatmayalım. NBA kuponlarımız da grupta paylaşıldı. Dileyenler ücretsiz Telegram grubumuza gelebilir. Açıklama kısmında linki var. Zaten Sirius Reis diye şöyle gelebilirsiniz. Canlı maçlarımız da var. Geçtik. Instagram hesabım da budur arkadaşlar. Link var. Link açıklama kısmında gelebilirsiniz. Arkadaşlar çok yorgunum. Şimdi NBA canlı maçlara da geçeceğiz birazdan. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bol şanslar diliyorum. İnşallah kuponlarınızda, kombinelerinizde iyice böyle tutturursunuz diyeyim. Kazançlı bir gün olması dileğiyle. Görüşmek üzere.